Uymayan bir şekilde hep diyoruz ya, oyun başladıktan sonra kural değiştirilmez. Oyun başladıktan sonra kuralın değişmesi
Biliyor musunuz, EYT'liler sağlık yardımından yararlanamıyor. Kendi hasta oldu, eşi hasta oldu, çocuğu hasta oldu. Ne olacak bunlar?
Merhaba arkadaşlar. İki tane EYT açıklamasıyla karşınızdayım. Hemen sonuna kadar vereceğim. İki tane farklı EYT açıklamasını da baştan sona kadar sizle hemen paylaşacağım. Önce Mansur Başkan'ın açıklaması var EYT ile ilgili son dakika. Öbürsü de diğer açıklama Büyük Birlik Partisi'nden, iktidar ortağından. İkisini de sonuna kadar paylaşacağım size ama videoya başlamadan önce mutlaka ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bu videoya başlarken hemen altına EYT nokta dahi olsa yazın. EYT plakanızı yazın, hiç fark etmez ama EYT gönderilerine Facebook'ta, Twitter'da, YouTube'da etkileşimde kalmaya devam ediyoruz. Gündemde kaldığımız sürece bakın her gün bu açıklamalar geliyor. Şimdi Mansur Başkan açıklamasıyla başlıyorum ama dediğim gibi lütfen yoruma nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Abone ol butonuna şuradan bir kere basarak da kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonuçta herhangi bir ücret yok, bir şey yok. Kanala abone olabilir, bizleri destekleyebilirsiniz. Şimdi açıklamaya geçiyorum arkadaşlar. Önce Mansur Başkan'la başlıyorum. Hiç ara vermeden diğer açıklamaya geçeceğim. Lütfen sonuna kadar izleyin.
Biliyor musunuz, EYT'liler sağlık yardımından yararlanamıyor. Kendi hasta oldu, eşi hasta oldu, çocuğu hasta oldu. Ne olacak bunlar? Biz üzerimize düşeni yapacağız. Yani biz merak ediyoruz. Bu insanlar mağdur. Biz belediye olarak ne yapabiliriz? İnceledik, bir mülkiye müfettişiyle beraber ne yapabiliriz diye sorduk ve bunların emekli oluncaya kadar sağlık yardımından yararlanmaları için genel sağlık sigortası primlerini biz yatıracağız dedik. Çoluğu çocuğu sağlık yardımından yararlanacak.
Sizler bir hak mücadelesindesiniz. Bizler de kalben sizleri destekliyoruz haklı mücadelenizde. Eğer 31.12.2019 tarihinden itibaren genel sağlık sigortası primleriniz yatırılmazsa Ankara'da yaşayanların genel sağlık sigorta primlerini biz yatıracağız. Bu kadar basit.
Şimdi hemen ara vermeden diğer açıklamaya geçiyorum arkadaşlar. Lütfen baştan sona kadar bunu da izleyin. Büyük Birlik Partisi'nin EYT Derneği'ni ziyaretinde yaptığı EYT açıklaması.
yöneticisi ve Bursa İl Teşkilatı olarak Bursa Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği'ni, Sayın Turgay Bey'i ve ekibini, yönetim kurulunu ziyaret ettik. Gerçekten Türkiye'nin kanayan yarası ama bu yarayı da çözmek bir o kadar kolay aslında bakıldığı zaman. 1999 yılında başlayan serüven 2002 ve 2008 yıllarında adeta Bizim devlet geleneğimize çok uymayan bir şekilde hep diyoruz ya, oyun başladıktan sonra kural değiştirilmez. Oyun başladıktan sonra kuralın değişmesi suretiyle milyonlarca vatandaşımız, emekçimiz, çalışanımız bir şekilde mağdur edildi. Dolayısıyla bu mağdurlardan bir tanesi de aslında ben de emeklilikte yaşa takılanlardan biriyim. 25 yıldan fazla çalışma sürem var. 9000 günden fazla da çalışma günüm var. Ve emeklilikte yaşa takılanlar kategorisine girdik. Fakat bundan daha önemlisi aslında Türkiye'de sağlık sisteminin, sosyal güvenlik sisteminin, emeklilik sisteminin aslında sorgulanması. Bu insanlar hak etmedikleri bir şeyi talep etmiyorlar. Bu insanlar devletine, milletine, bayrağına, ülkesine sahip çıkan insanlar. Milyonlarca mensubuyla mitingler düzenlediler. Ama hiçbir olumsuzluk, hiçbir yanlışlık, devlete karşı, millete karşı hiçbir yanlışlığı bu kişilerden bizler görmedik. İnşallah ben öyle zannediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda yanlış yönlendiriliyor. Bir rakam telaffuz etti. O rakamın o rakam olmadığını, bu rakam olmadığını bizler biliyoruz. Ve kademeli bir geçişle bu konu aslında ciddi olarak eline alınırsa çözülebileceğini, bunun siyaset malzemesi yapılmaması gerektiğini bizler söylüyoruz. Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici Bey, divan üyelerimiz, Büyük Birlik Partisi konuya böyle bakıyor. Bizler bunun bir hak olduğunu, bu hakkın mutlak surette hakkı elinden gasp edilenlere devletin adaletli eliyle verilmesi gerektiğini söylüyoruz. Başka bir şey söylemiyoruz aslında. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti Allah'ın izniyle bunun finansmanını karşılayabilir, sağlayabilir. Kademeli bir geçiş olabilir. Ancak bu alternatiflerin konuşulabilmesi için bir araya gelinmesi lazım. Bu işin kestirip atılmak suretiyle yok farz edilmesi doğru değil bize göre, Büyük Birlik Partisi'ne göre. Ve gerçekten mağdurlar var. Pozitif ayrımcılık yapmak suretiyle ciddi hasta ve mağdur bayanlardan bu iş başlanabilir. Hiç geliri olmayanlar var. Emeklilik gününü tamamlayamayacak olanlar var. Yani hele hele önümüzdeki süreçte biliyorsunuz pandemi döneminde kısa çalışma, işçi çıkarma yasağı söz konusu. İnşallah olmaz ama öyle gözüküyor ki bu yasak kalktıktan sonra işsizlik oranında ciddi bir artış olacak.
Emeklilikte yaşa takılanların iş bulması ve çalışması da ve günlerini tamamlaması da bu anlamda zor gözüküyor. Ben inşallah bu işin uzlaşıyla, siyaset üstü bir mekanizmayla çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama bir yerden başlamak lazım. Ama bir şekilde adım atmak lazım. Ve bu konu inşallah bir haktır, anayasal bir haktır, insani bir haktır, demokratik bir haktır. Olaya biz böyle bakıyoruz ve bu konuda da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ben yönetim kurulu üyelerine, dernek başkanımıza buradan şükranlarımı arz ediyorum. Gerçekten demokratik, vatanından milletine bağlı, bayrağına bağlı Anadolu evlatları olarak da mücadelelerini sürdürüyorlar. Ben Allah yar ve yardımcıları olsun diyorum. Her zaman yanlarında olduğumuzu da ifade ediyorum. Türkiye'de bir sorunu çözmeyecekseniz, maalesef üzülerek söylüyorum bunu, bir sorunu çözmek istemiyorsanız bunu siyasete taşıyacaksınız. Siyasete taşırsanız, işte özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Biz Büyük Birlik Partisi olarak rahmetli Şehit Genel Başkanımızdan bu yana, parti kurulduğumuz günden bu yana ki 29 Ocak tarihinde de 28. yılımız dolacak. Yanlışın hep karşısında olduk, doğrunun hep yanında olduk. Dolayısıyla kimden gelirse gelsin, hangi taraftan gelirse, hangi kesimden gelirse gelsin, doğruysa milletimiz için, vatandaşımız için, insanımız için doğru olduğuna inanıyorsak biz onun yanında yer aldık. Bunu siyaset, işte özellikle söylüyorum, siyaset üstü değerlendirmek lazım. Çünkü bu bir hak ihlalidir, bir mağduriyettir. Bunun partisi olmaz, tarafgirliği olmaz. Tabii ki ilk önce beklentimiz bu işin şu anda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından bu işin doğru anlaşılıp, doğru bilgilerle ona aktarılıp, bizler yanlış bilgilendirildiğini düşünüyoruz işin açıkçası. Bunun hükümet tarafından çözümlenmesi, ama hükümet buna hiç bakmıyorsa da tabii ki diğer siyasi partiler, muhalefet anlamında söylemiyorum, bütün siyasi partiler bu işe sahip çıkmak suretiyle doğrusunu gösterme noktasında da vicdani ve tarihi bir sorumlulukları var. Biz bu tarihi sorumluluğu yerine getiriyoruz aslında. Yani Cumhur İttifakı'nın içerisindeyiz. Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımıza bu konuları zaten iletiyor. Bizler her platformda bunları ifade ediyoruz. Burada tarihi bir sorumluluğumuzu, inandığımız bir sorumluluğu yerine getiriyoruz. Yoksa siyaset noktasında tarafkirlik ve karşı olmak gibi bir duruş içerisinde bu konuyu biz görmüyoruz. Böyle ifade etmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, videoya mutlaka nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Biz gündemde kaldığımız sürece kazanacağız. Kanala da abone ol butonuna bir tıkla abone ol butonuna basarak abone olmayı unutmayın. İnşallah EYT'nin çıktığı günlerde hep birlikte görüşmek üzere. Sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla kalmanızı temenni ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Gündemde kalmak için mutlaka EYT gönderilerine etkileşimde kalmaya devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Esen kalın.